Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Önceki bölümde normalde ev yapıyordum. Videoyu durdurmuştum. Evimiz böyle. Videoyu durdurduğumda kayıt bozuldu. Yani video... Şu sesi kız! Video bir anda bozuldu yani. Hatta zar zor da olsa video kaydını buldum Allah'tan. Yoksa o gün video gelmeyecekti. Buraya tarla yaptım, evi yaptım, içeriye malzeme yaptım. Yani bayağı bir uğraştım bu eve. Ama kayıt durdu. Kayıt dolduktan sonra da böyle devam ettirdim zaten eve. Oyuna da indirdiğimiz modlar, eğer önceki modu diyorum. Videoyu izlemediyseniz bir tane mod paketi indirmiştim. Mesela eşya kıldığımızda o eşyayı, mesela diyelim elimde kazma var. Herhangi bir eşyayı kıldım, büyülüyor. Bugünkü videomuzda böyle etrafı gezineceğiz. Tarlamızı güçlendireceğiz. Yani tarlayı birazcık yenileyeceğiz böyle. Sade durmuyor mu? Yani mesela şuraya kamp alanı gibi bir yer yapabiliriz. Yorumlarınızı, fikrinizi bekliyorum. Bakın şimdi buradaki mağaraya inmeyi planlıyorum. Şimdi kolay yola kaçıp şuradaki suya mı atlasam yoksa MLG mi yapsam? Bir dakika ya. Anam. Az daha gidiyordu. Ben şuraya spawn point aldım değil mi? Spawn point almışım. O ne lan? Hadi bakalım. Tabii ki de kolay yola at. Tabii ki de kolay yol yap. Tabii ki de kolay yoldan MLG yapacağım. Yaptım. Ben kalkanım var zannettim. Ben de iskeletim abicim. Ben de iskeletim ama. Yani bunu ırkçılık mı yapıyorsunuz? Ben de iskeletim ulan, ben de iskeletim. Ben de iskeletim. Masumluk. İyi ya, bari okumuz olmuş. Ya, yay olmuş yani. Buna birazcık da büyü basarız. Ananın! Ne oldu az önce? Ödüm patladı. O ne? Kalbim şu an güm güm atıyor aga.
Ödüm patladı lan. Şu an kalbim güm güm atıyor bak. Elim titriyor yani. Bekle, kapak fotoğrafına bakacağım be. Ay. Kesin şurada bak. Şunu indirmiştim. Kaldır bunları ya. Kopyala ve devam et. Ay. Kullanabilir etkin. Bakın önce çıkan canavarın modunu tekrardan bakın. Mesela bu modda böyle canlılar var. Böyle. Yani sırf bunu denemek için deney dünyası oluşturdum. Böyle canavarlar çıkıyor. Ben o canavarı ilk defa gördüm. Ya da ben bu canlıları denerken bir tanesine bakmayı falan unuttum. Bakın tekrardan spam edeyim. Oha. Ay, bak buna benziyordu bir tık. Bu değil ama bu farklı. Bekle bulacağım onu. Hayvan. Oğlum üst tarafta ne vardı durmadan ışınlıyorsun. Heh. Son bunu almıştım. Bunları da spam et. Bu da değil. Bu hiç değil. Bu da değil. Bu hiç değil. Bakın modların arasında böyle bir şey yok. Bak modların içinde böyle bir şey yok. Canavarların içinde böyle bir canavar yok. Bakın hepsi bunlar. Şu an burada bir 3. Dünya Savaşı yaşanıyor ama. Hatta ben o dünyayı yaratıcı modda gireyim bir gözünüzün önünde. Bakın. Gitmiş. Moddanmış bu o zaman. Ve bir şey, bir dakika lan. Ben onu kaydetmeden önce sabah mıydı? Ya sabah değil miydi? Allah mod paketindenmiş. O kadar korktum ki. Ay. Dur şuraya geçeyim de. Elim ayağım titredi yani. Göreceksiniz beni, titriyordu böyle elim.
Poppy Playtime'da bu kadar korkmadım ben. Bu taraftan değil. Ha bak şu şey daha çok tehlikeli. Ay. Koy şuraya şu eşyaları. Eşyalarım azalmış. Bundan 30 tane falan mı aldı kömürden? 30 tane daha vardı. Ben kayıtlardan bakacağım. Ben hatırlarım. Kim var lan benim kapımın önünde? Hayır yani ben mi paranoyayım yoksa... Ateş et. Ateş et. Ateş et. Ateş et. Ateş et. Ateş et. Sen o... Allah senin belanı versin Emi. Pis Creeper. Allah'tan sadece evin camı gitti. Yat uyu ya. Olaylı bir gün oldu. Bir de ben Herobrine modu yüklemeyi planlıyorum. İki tane ok çıktı. Şimdi gideceğiz, bir de şey bulacağız. Hatta bu mağaraya da gittim. Mağarada bir şey çıkmadı. Yalnız ben o eski mağaraya bir daha girmem. Bir daha girmem ben o mağaraya. Oyun şokunu atlatabilmiş değilim yani. Oğlum ben ilk önce kum aldığımda nereden almıştım ya? Abi bak şurada aşağıda var. Ölmek mi yoksa MLG yapabilmek mi? En zor kararı en güçlü yerde verir. Tabii ki de MLG yapmak. Tamam geldik, burada var birkaç tane. İki tane aldım. İki tane yazdım zaten. Bak mesela diyelim ben İngiliz bir YouTuber olsaydım ve böyle bir şey görseydim mod kurmadığım halde. Bazı bak enayiler şöyle yapıyor bazıları da korku modlarında anlatılan hikayede. Şöyle yapıyorlar. Mesela oyunda bir sıra dışı bir olay gördüğünde oyunda kalıp onu araştırıyorlar. Sonra NFTA.
Hayır, benim hızı gördünüz mü? Nasıl Alt F4 attım resmen yani. Tavuk jockey. Hah, tekrardan. Mistillah. Baba. Tamam, buna bir şey demeyeceğim yani. Zaten kolaydı ya. Şimdi bunu 2 saat bekleyeceğiz. O zaman kudurma time. Tamamdır, olmuş 2 saatin sonunda. Şimdi ise şu arkayı düzenleyelim. Ondan sonra gerçekten keşfe gideceğiz. Yani daha demin mağaraya gidip hızlı bir şekilde Alt F4 atmak veya hayalet görmek, onu demiyorum bile. O zaman biz bir gerilere doğru gidelim. Koordinat zaten videoda gözüktü. Videoda gözüküyor. Geri gelebildim yani. Ama bak burası düz alanmış. Ben gittim küçücük yere yapmışım ya. Ya o zaman şöyle bir meydan okuma koyuyorum. 2 video içerisinde o mağarayı kapatacağım. Evet, kapatacağım. Mesela sonraki videoda belki falan o mağaranın üstünü kapalı olarak görebilirsiniz. Ya mağaraya bir tık fazla takmış olabilirim. Mağarada ırkçı iskeletler var. Ben de iskeletim lan, ben de iskeletim. Ama yani gerçekten ben paranoyak olmuşum resmen. Bu korku modları deneyerek, hikayelerine bakarak. Tek başıma da oynuyorum ya genellikle arkadaşım olmadığı için. Mesela daha demin oğlu konuşurken böyle bir siyah bir şeyin geçtiğini gördüm resmen. Böyle tek başına oynuyor ya insan. Korku veriyor, korku. Yani o yüzden ben hep sunucularda dolaşıyorum. Aa, burası. Koy şunları yere. Ya da ben bu kadar kanser olmayayım artık. Yani video bir tık amaçsız geçti gibi ama neyse. Şurada bitireceğim videoyu.
Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Birazcık kısa oldu ve anlamsız. Ama videoda korktuk. Ondan sonra birazcık eğlendik. Birazcık şeyleri anlattım. Bak zombi bile bana geliyor yani. Çok takipçiliyim aga. Neyse, bugünlük videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Videoya like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Siz sakın olun. Yani siz dikkatli olun. Benim gibi bir enayi gibi gidip Minecraft'ta korku modu eklemeyin. Tek başınıza oynamayın. Altınıza sıçarsınız. Görüşürüz.